Şimdiden evet. Şöyle açıyı da ayarladığımıza göre. Evet beyler, hoş geldiniz. Daha yeni üç kişiydik ama bir kişiye düşmüşüz. Neyse, sıkıntı yok. Hemen şöyle yapalım bir. Linkimizi yazalım. Link önemli beyler. Flash'la kötü oluyor. Heh. Aleyküm selam Tübe varsa hoş geldin agam. Ya aga şimdi şöyle. Ee, Discord kapandığı için bence buraya gelecekler. Eyvallah. Tübe varsa. Aynen. Fark ettim. Ee, şimdi iki kişi olduk. Güzel. Hemen şimdi toplanırız. Beyler bu arada Age of History videoları da getirmeyi düşünüyorum. Age of History iki. Tabi bilgisayara nasıl indireceğimi bulup öyle çekmeyi düşünüyorum. Telefondan çok iyi olacağını zannetmiyorum. Evet beyler. Aynen aynen. Pixel T R olarak. Neyse, link işini bir yana bırakalım. Ve ee, beyler Age of History üç çıkacak. Evet çıkar da kanka. Age of History üç çok kaldıracağını zannetmiyorum bilgisayar. İslam Void e, bence yani iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. E, beraber ortak kuralım Türkiye'yi diyorlar. Ama tabii ben kurmuyorum çünkü e, çok fazla kurucu olursa biliyorsunuz ki T R Zones değil de e, T R Zone gibi olabilir kanka. Yani iki üç tane lider vardı, bir tane kurucu vardı. Ama yani öyle yapa yapa çöktüler. Şimdi ilk önce şablonumuzu indirmeyenler nasıl şablon kuracak? Dayı şuradan bir az da olsa ha.
Şöyle bir çizgiler çekersek güzel olacak. sekiz kişi olduk. Evet, Brawl Stars yayınlarını da başlamak istiyorum. Aynen. Brawl Stars sıktı biraz ama olsun. Yani artık çocuksal oyunu yapmaya başladılar. Çok oynayasım yok ama yani sevilen bir, bir oyun olduğu için. Evet, onun anketini de yapacağım. Evet beyler, yavaştan hemen şöyle çizgilerimizi çekmeye başlayalım. Daha yeni sekiz kişilik altı kişiye düşmüşüz. Olsun beyler. Evet, şimdi çizelim bir hemen Fatih Sultan Mehmet'i. yedi kişi olduk beyler, hoş geldiniz. Beyler yayında beğenmeyi unutmayın. Daha fazla kişi olalım. Aynen, ne yazık ki kanka ya. Aynen, Discord kapanmasaydı güzeldi de.
Aynen, ne yazık ki kanka ya. Aynen, Discord kapanmasaydı güzel.
Beyler bir saniye. Ee, Tüpe var kanka, o zaman e, şey. Şimdi nasıl yapabiliriz? Discord kullanıyor musun kanka? Yani Discord kapandı ama gene de V P N'den girenler var. Kanka işte Discord kullanıyorsan sen bana ulaş. Nereden ulaşacağını da biliyorsundur. Ee, Pixel T R sunucusundan. Ulaş kanka, sen bana göster. Ama bilgisayardan indirmeyi diyorsun değil mi? Tamam kanka. Age of History üç değil de ikiyi indirelim kanka. Çünkü benim bilgisayar kaldırmayacak. Şu anda sekiz kişi izliyor ama yani çok kişi de konuşmuyor. Evet beyler, şu anda çizgimizi çektik. Aynı deprem mi oldu? Bana mı öyle geldi? Lan.
Ha pardon. Şey düşmüş. Çanta düşmüş. O da nereye? Ha oraya vurup. Bir şey yok. Ben tamam, bende de iki var. Ha tamam kanka, iyi olur. Kanka sen de hangisi indirildiyse onu yapalım. Çünkü benim bilgisayar hani hangi eski sürüm varsa o daha iyi olur. Efendim hop. Ee, aga. Aha var ya, tam içimden onu dedim. Pixmap'e geç diyeceğim zannettim. İşte diyeceğim diye. Bir saniye. Kanka Pixmap bilmiyorum ya. Dur bir Pixmap merak ettim. Evet kanka ama yani biz o kadar güçlü olmadığımız için yani Pix Üniversitede güçlüyüz. Yani şey Pix Üniversite toplumuna, topluluğuna göre. Ya güçlü derken yani öyle güçlü değil de beyler. Aga bir saniye ya, şunu nasıl yapacağım? Slash kare nerede lan? Yok. Alt. Heh. Alt sıfır yazalım. Öyle açılır büyük ihtimalle. Hadi sıfır sıfır nokta on altı. Komutan Lugar bir şey yaklaşıyor. Kimsin sen? Komandolar. Kanka bu niye açılmıyor ya? Bak kare nerede kare? Hah. Lan. Hay bak. Alt kare. Heh, tamam. Ee, neydi? Virgül nerede? Gene virgül yirmi bir. Bir şeyler sallalım.
Neyse gel. Bir bana pik. Hop bir Pixmap'in linkini atsana kanka ya. Ha, dünya yazmayı unuttum. Tamam. Şimdi. D ünlem. Tamam. A. Bir saniye. D ünlem sıfır. Oğlum. İllahi ki var ya. Ya Pixmap kapalı. Pixmap nokta fun slash alt üç dünya sıfır. Ha, şimdi açıldı. <laughs> İyi. Yo yo açık açık. Tamam, bekle bir saniye. Piksellerimizi basalım bir. Ay. Türkiye'de çökmüş kanka burada ya. Neyse aga biz Pixmap'te devam edelim de. Sonra bakarız. Aga şablon olan kişiler Fatih Sultan Mehmet'i çizsin. Diğer kişiler de şu yeşilliği boyarsak güzel olur. Asıl soran, asıl sorun yeşiller değil beyler, siyahlar. Tabii siyahlar da yıkıldı da olsun yani gene de. Oğlum bunlar kim ya? Bak gene birileri linkini yazma peşinde.
Yok aga ya şey sandalye puf sandalyesi de. Ya puf değil de nasıl diyeyim hani şu hava oluyor ya içinde, ondan öyle ses geliyor. Aynen aynen. Yayını dinliyorsun. Kanka direktman yayına gelsen direktman. Yani D M'den yazma. Yayından yaz. Aynen. Orada bir saniyeden sonra geliyor ismi. Yok. Konuş. Aynen herkes zaten öyle oluyor. Yani değiştirilmiyor. O YouTube'un kendisiyle alakalı herhalde. Heh, Efe geldi. Hoş geldin Efe. Efe o kadar geldin kanka, biraz da piksel bas da ya. İyi olur. Bassan yani.
Aleykümselam Silver. Aynen Efe ya. Aga ben de yani Pixmap'te açacağım da. Yani düşünüyorum. Ama yani Pix Üniversitede de devam edeceğim kanka. İşte e, ne şeye falan gelin dedi. Sadece U O P da demedi yani. U O P da gelin dedi de Pixmap'e. Diğer kişiler de gelin dedi. Yayın aç dedi. iki üç kişi falan dedi ama ya o kadar değil D M'den Discord. Kararsızım aga ya işte. Biliyorum. Ee, bir tane neydi bizimkilerle toplanalım. Mesela Çanakkale değil de başka bir yer alalım diyorum. Oraya bir linkimizi yapıştıralım. Pixel T R. Yani diyorum. Ya bir diyorum işte Pix Üniversiteyi gitmeyeyim diyorum. Yani çok kararsızım kanka ya. Efe yayın izliyorsun da kanka bari bir cevap ver de. Aleykümselam, hoş geldin. Aga kırklar elliye bir şablon yapacaksın aslında. Şu Pix Üniversiteyi bir tamamlayalım. Kurtaralım tümün bütün ülkeyi. Sonra da bir anda kırklar elliye bir Pixmap'te kırklar elliye kurtaracağım.
Pix Üniversite basit ya. Böyle bir on yirmi kişi olalım. Alırız hemen ya.